Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz, geçtiğimiz günlerde açılışı gerçekleşen bir alışveriş merkezine hayırlı olsun ziyaretinde bulundu. Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz, her geçen gün büyüyen, gelişen Elazığ'ın yapılan yeni yatırımlarla marka kent olma yolunda ilerlediğini ifade ederek, açılan alışveriş merkezinin Elazığ için bir katma değer olduğunu ifade etti.
Elazığ'ımız her gün biraz daha gelişiyor, biraz daha büyüyor ve inşallah bölgesinin marka kentlerinden biri olma yolunda adım adım ilerliyor. Bu alışveriş merkezinde emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum. İnanıyorum ki alışveriş merkezimiz Elazığ'ımıza ayrı bir katma değer katacaktır. Ve burası Elazığ'ın sadece içinde yaşayanlara değil, komşu illerinde yaşayanlara da hitap edecek olan bir alışveriş merkezi olmuş. Başından sonuna kadar burada emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Mağazalara hayırlı ve bereketli işler diliyorum. Ve Elazığ'ımızda yeni büyümeye doğru yeni mağazaların, yeni alışveriş merkezlerinin ve yeni sanayi kuruluşlarının açılması gerektiğine inanıyorum.